Yağmurlu <laughs> bir günde Avustralya'da Brisbane'den hepinize selamlar, saygılar. Nasılsınız? İyi misiniz gençler? Şimdi e, ben e, biliyorsunuz Avustralya e, hakkında gençlere elimden geldiği kadar e, bakın e, kendi bilgilerimi değil sadece devletin resmi web sitelerinden aldığım bilgileri yayınlayıp sizlere e, devletin resmi kanallarındaki bilgileri bizzat birebir anlatmaya çalışıyorum. Bakın malesef ülkemizde kendince isim yapmış bir firmayım diyen şahıslar var. Sizlere e, öyle e, efendime söyleyeyim boş vaatlerle, yalanlarla işte sizlere yok kariyer planınızı yapacağız, yok şunu yapacağız, yok bunu yapacağız deyip diyen insanların ben e, çarpık ilişkilerini, çarpık e, zihniyetlerini buralarda teşhir etmeye çalışıyorum. Dikkatli olun diye sizi uyarmaya çalışıyorum. Bakın bir örneğin. Şimdi bu firmanın kendi resmi sitesinde hizmetler bölümüne tıkladığınızda, hizmetlerimiz bölümüne tıkladığınızda bakın burada vize türü dört yüz elli yedi yazıyor. Öncelikle şunu, bu vize dört yüz elli yedinin ne olduğunu açıklıyor. Bu açıklamayı okuyalım. Bakın bu bize bir Avustralya işletmesiyle veya bir Avustralya işletmesi kurmak isteyen. Şimdi buraya göre şöyle bir açıklama yapalım. Yani vize dört yüz elli yedi Avustralya'da çalışmak isteyen ya da Avustralya'da iş kurmak isteyenler, yurt dışı kurumlarıyla çalışmayı garantileyen, yurt dışı kurumlar dedikleri kendisi işte. Yani şunu demek istiyor. Bak bizimle anlaşırsanız, bunu garanti ederseniz, sözleşme imzalarsanız size vize dört yüz elli yedi hakkı veriliyor diyor. Açık açık bunu. Hiç çekinmeden, abartısız. Bak yurt dışı kurumuyla çalışacağını garantileyen yabancı çalışanlar içindir. Bu işletme vize başvuran kişiye sponsor olmalıdır. Yani bakın ne diyor? En baştan yine geldik. Bu vize bir Avustralya işletmesiyle şirket veya bir Avustralya işletmesi kurmak isteyen, yurt dışı kurumuyla çalışacağını garantileyen yurt dışı kurumu kendileri oluyor. Tamam mı? Yabancı çalışanlar içindir. Bu işletme vize başvuran kişiye sponsor olmalıdır ve bu kişi becerileri, kalifikasyon, çalışma deneyim, sağlık ve İngilizce gerekliliklerini karşılamalıdır.
Başvuranlar vize başvurularına aynı zamanda bağımlı aile üyelerini de dahil edebilirler. Bu vize üç aydan dört yıla kadar geçerlidir. Potansiyel olarak daimi oturum izni yolunu açmaktadır. Bakın, potansiyel, yani bu işin garantisi yok. Alabilirsiniz dedi. Bu vize dört yüz elli yedi, şimdi size şöyle bir anlatayım, açıklayayım kardeşim. Vize dört yüz elli yedi daha önce yürürlükte olan bir kanun idi. Bu kanuna göre Avustralya'da size sponsor olan birisi yurt dışından bir işçiyi getiriyordu. En az önce iki yıllık bir izin alıyordu. Geçici çalışma vizesi. Daha sonrasında da iki yıllıkta bir e, şey alıyordu. dört yıl, toplam dört yıl. Ondan sonra bu adam vize uzatma şansı yüzde bir idi. O da nedir? Bulunduğu bölgede kendi mesleğinde şirketlerin iş bulamadığını şirketler devlete garanti, yani ispat etmek zorunda. O kadar da çok zor bir şartları vardı. Bakın vardı diyorum, sebebini de şimdi geleceğim. Bakın arkadaş, bu, bu adamların kendi resmi sitesi. Şimdi gelelim. Bakın. Burası da Avustralya Parlamentosu'nun resmi web sitesi. Bakın diyor ki Assessing the effect of recent four hundred fifty-seven visa policy change. Bakın diyor ki e, vize dört yüz elli yedi kanunlarındaki değişikliklerle ilgili, tamam mı? Şey, kanunlarıyla ilgili yapılan değişikliklerden anlatıyor parlamentoda. Bakın şuraya çok iyi görün. Diyor ki ne? Bak on sekiz Nisan iki bin on yedi yılında Turnbull hükümeti, yani bundan önceki şey e, hükümeti, bundan önceki başbakandan önceki hükümet diyor ki ne burada açık açık. Bakın bunu kendiniz de bulabilirsiniz. Tamam mı? Ne diyor burada? Replacement of the four hundred fifty-seven visa program. Bu diyor işte Turnbull hükümeti diyor iki bin on sekiz şey iki on sekiz aa, Nisan iki bin on yedi yılında meclise diyor bu vize dört yüz elli yedinin diyor kaldırılması için diyor e, teklifte bulundu. Ve bakın e, şimdi burada diyor daha sonra diyor işte diyor bu vizelere diyor işte diyor uygunluklar, efendime söyleyeyim kriterler, şunlar bunlar diyor, diyor hızlı bir şekilde ele alındı. Ve bakın ne diyor? bir Mart iki bin on sekizde vize dört yüz elli yedi tamamen yürürlükten kaldırılmıştır diye. Bakın iki bin on sekiz yılında gerçekten diyorum bakın Avustralya'da bu vize dört yüz elli yedi Kaldırıldı. Yani şu an böyle, yani Avustralya'da böyle bir vize yok arkadaşlar. Ve bak yine tekrar geldiğimizde bakın adamların güncel güncel iki bin yirmi iki tarihli web sitesinde hala yürürlükten kaldırılmış bir vize var ve bir de utanmadan buraya yazılmış. Bakın diyor ki eğer bu vize dört yüz elli yedi çalışma iznini, geçici çalışma iznini almak için yurt dışı kurumuyla, yani yurt dışı e, efendime söyleyeyim e, eğitim kurumlarıyla çalışacağını garanti eden, yani onlarla sözleşme imzalayanlara vize dört yüz elli yediyi bu arkadaşlar garanti ediyor. İşin komik tarafı da ne biliyor musun arkadaşlar? Yürürlükten kaldırılmış bir vizeyi iki bin yirmi iki yılında hala bakın içerisine zehir gibi bir kelime kurarak tamam insanları kandırıyorlar. Arkadaşlarım şimdi hepiniz zeki insanlarsınız. Hepiniz okumuş insanlarsınız. Ya hiç mi aranızda bu adamın web sitesine girip de bakın şu web sitesine girip de ondan sonra şu hizmetler bölümüne tıkıp tıklayıp aşağılara geldiğinizde bu vize dört yüz elli yedi bunu görüyorsunuz. Hiçbiriniz var ya hiçbiriniz Allah için bu adama çıkıp sormuyor musunuz? Ya kardeşim sen böyle böyle diyorsun. Vize dört yüz elli yedi. Ya iki bin on sekiz yılında kaldırılmış ama sen sitenden kaldırmamış ve hala bunu söyleyip hala bu şekilde bize efendime söyleyeyim oraya dil kursuna seni gönderelim. Ondan sonra orada işte sponsor o şey efendime söyleyeyim sertifika programlarına gönderirim. Ondan sonra sana orada işte sponsor bularım, vize alalım. Ya bunu bize niye söylüyorsunuz diyen bir Allah'ın kulu yok ya. Ya arkadaşlar bakın. Bakın gözünü seveyim kardeşim. Bakın hiç kızmayın ama bakın size bu vize işlemleri hakkında hep soruyorsunuz, bilgi alıyorsunuz ya. Bakın ben size çok basit uygulamalı bir örnek vereceğim. Bakın gelin buraya, şu web sitesini görüyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Bu Avustralya İçişleri Bakanlığı'nın resmi web sitesidir. Burada Avustralya'da aranan meslekler listesi vardır. Tamam mı? Bu meslekler de kendi aralarında bölünmüşlerdir. O vizeler de kendi aralarında bu şekilde gruplara ayrılmıştır. Tamam mı? Bunları isterseniz e, şuradan Türkçe'ye de çevirebilirsiniz. Bakın ben sayfam İngilizce olduğu için bakın sayfayı tamamen Türkçe'ye çeviriyorum. Çünkü sayfanın Türkçe desteği var zaten. Bu e, isterseniz ana sayfadan dil seçiminde Türkçe deyip aynı sayfaya ulaşabiliyorsun. Bakın şu şeyler var. Tamam mı? Vize türleri var. Bakın buraya çok basit. Buraya aşağıya geliyorsunuz. Bakın size bir uygulamalı bir şey yapacağım. Bu insanların sizin nasıl e, iyi niyetini suistimal ettiğini. Bakın bir tane şey yazacağım. Meslek yazacağım. Bakın. Şimdi burada bak bana. Evet. Şimdi bizim burada bir tane Avustralya'ya gelen, Brisbane şehrine gelen bir tane e, öğrencimiz vardı. Bu öğrencimiz finans finansmancı, tamam mı? İktisatçı yani. Bakın. Şimdi bu iktisatçı arkadaşımızı şey pardon, ekonomist alan arkadaşımızı demişler ki sen ya ora çok efendime söyleyeyim denkliği var, ötesi var, İngilizce sınavı var, şusu var, busu var. Demişler gel seni motor tamircisi olarak gönderelim. Orada bir TAFE kursuna git. TAFE kursuna gittikten sonra da efendime söyleyeyim orada sana oturum izni alırız diye. Bu çocukcağızı garibanı buraya göndermişler. Bakın motor tamircisinin alabileceği burada vizeler var. Bakın nerelere gelecek bak şimdi şuradaki olan. Bu gördüğünüz on üç farklı bu vizeler var ya, buradaki on üç farklı vizeler arkadaşlar. Bunların iç, bunların hepsi sadece öğrenciler için değil. Yurt dışından kendi mesleği oto, motor tamircisi olan ve özellikle ve özellikle ana dili İngilizce olan ülkelerden seçiyorlar arkadaş. Ve en azından beş yıl efendime söyleyeyim o meslekte tecrüben varsa şu gördüğün on üç vizeden birisine müracaat ediyorsunuz. Bunun yanında da bakın bu belgeyi ister Avustralya'dan alın, ister efendime söyleyeyim Türkiye'den alın, ister dünyanın neresinden alırsanız alın. Size burada bir kurum var, tamam mı? Size denklik verecek kurum. Bakın o kuruma gideceksiniz. Buradan şimdi sisteme tıklıyorum ben. Tamam mı güzel kardeşim? Denklik yine yaptıracaksınız. Ve bakın gelin ben buraya skill assessment diyorum. Yani yine Türkçe'ye çevireyim de iyice anlayın. Çünkü siz beceri değerlendirmesi diyorum. Ve geliyorum kardeşim buraya.
Abi, ha. Şimdi bu diyor skill assessment sayfamız diyor şu anda diyor yoğun olduğu için diyor e, şu an diyor kullanılamakta, çok aşırı bir yoğunluk varmış. Tamam mı güzel kardeşim? Evet. Ah, buraya geldik. Tamam mı? Şimdi buradan bizi başka bir yere yönlendiriyor. Burada yine Türkçe'ye çevirelim. Uygunluk diyor. Burada uygunlukları falan seçiyorsun. Ha, burada sadece size açıklamalar yapıyor. Aday olduğunuz, bakın burada uygunluğu hangi şartta da uygun olduğunuz, yani des, aday olduğunuz meslekle doğrudan ilgili bir niteliğe sahip olmak, mesleğinizde gerekli miktarda doğrudan ilgili istihdama sahip olmak. Yani burada hemen efendime söyleyeyim şey yaptığınızda işte ben oradan hemen belgeyi aldım abi, hemen oturum izni yok. Çünkü o meslekle ilgili belli bir süre tecrübeniz olması gerekiyor. Bunu buraya yani gönder göstermeniz gerekiyor. Fakat o işte açılmayan, şu an yoğunluktan dolayı açılmayan sayfada oraya girdiğinizde vize yani e, denklik işlemlerini yap dediğinizde karşınıza iki seçenek çıkıyor. Bir, bu diplomayı yurt dışından mı, Avustralya dışından mı aldınız? İki, bu diplomayı Avustralya'da eğitim alarak mı aldınız? Yani o TAFE'den falan mı aldınız? Mecburen öğrencisiniz. Hatta orada şey diyor, uluslararası öğrenci olarak bu diplomayı Avustralya'dan mı aldınız? Evet diyorsunuz çünkü o şekilde. Ve sizin karşınıza topu topu sadece iki tane vize çıkıyor arkadaşlar. Bu iki vize de arkadaşlar nedir biliyor musunuz? Biri vize dört yüz seksen iki, diğeri vize dört yüz seksen beş. Vize dört yüz seksen iki dedikleri, ha o kaldırılan vize dört yüz elli yedi var ya, onun yerine geçen vize dört yüz seksen ikidir. O vize dört yüz elli değiştirildi, is, kaldırıldı, ismi değiştirildi ama şartlar daha zorlaştırıldı. Orada da şudur: Avustralya'da eğitim alan bir adama ülkesine dönmeden önce, bakın çok iyi dinleyin, ülkesine dönmeden önce bu ülkede iki yıl çalışma izni verip iki yıl bu ülkede çalıştıktan sonra referansını alıp ülkesine gittikten sonra daha iyi orada iş yapsın diye sağlanan bir haktır. Bunun yanında da Avustralya'da istihdam açığını geçici olarak kapatmak için devletin yapmış olduğu bir uygulamadır. Bakın arkadaşlar, oraya girdiğinizde zaten bu size açık seçik anlatılıyor. Hani o vizenin dört yüz seksen ikinin bu ülkede kalma şansı ya milyonda birdir. Bakın milyonda birdir. Ancak ve ancak o adam burada bir evlilik falan yapar. Evlilik yaptıktan sonra gider Türkiye'de ya da burada iki yıl beraber birlikte yaşarlar. İki yıl birlikte yaşadıktan sonra da çıkarlar devlete der ki ne biz evlendik, ha o zaman bir oturum alma izni var. Ama bu şekilde TAFE'e gittim, motor tamircisi oldum, diploma aldım. Devlet sana der ki ne iki yıl çalış.
Ondan sonra efendime söyleyeyim referansı da aldın, güzel bir C V aldın, hadi ülkene dön. Şimdi burada bir de sponsorluk olayını anlatayım. Burada size şirketlerin bu danışmanım diyenlerin Avustralya'da anlatmadığı bir olay var. Şimdi sponsor şirketler nasıl olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Bunun da şartları var. Bir defa o işletmede en az beş kişi olması lazım. İşte yıllık bir milyon dolar cirosu olması lazım. Üçüncüsü, aradığı meslek vasfından olan kişiyi bulunduğu bölgede bulamadığını kesinlikle ispat etmesi lazım. Onun ispatını da devlet şu şekilde istiyor. Yani sistemi öyle bir şekilde bağlamış ki. Diyor ki iş ve işçi bulma kurumlarına benim göreceğim şekilde ilan koyacaksın. O ilan en az bir yıl askıda kalacak. Bir yıl içerisinde senin ilanına hiçbir cevap gelmez ise o zaman ben sana sponsor olarak or-, işte yabancı işçi çalıştırmana sadece iki yıllık izin veriyorum diyor. Eğer diyor şartlar uygun olursa yine diyor işçi bulamazsan diyor bir defaya mahsus diyor uzatıyorum. iki yıl daha sana diyor sponsorluk, toplam dört yıl diyor sponsorluk veriyorum. Bu şartları yerine getiriyorsun. Üç şartı ve dördüncü bir şart koşuyor devlet size. Dördüncü şartta da diyor ki o meslekte çalıştırdığın bir tane yabancı işçi karşılığında zannedersem ya bir ya da iki tane iş yerinizde o meslekle ilgili Avustralya vatandaşı olan o meslek kursuna giden iki tane çırak da yanında çalıştırman gerekiyor diyor. Buradaki amaç da ne? En geç diyor, eğer bu ülkede bulamıyorsan yurt dışından birini getir, iki yıl çalıştır, gönder. Sana iki yıl daha diyor toplam diyor şey veriyorum. Efendime söyleyeyim sponsorluk yetkisi veriyorum. Çünkü o bahsettikleri çıraklık okulu toplamda dört yıldır. Sen diyor buradan bir çırak al, bir tane yabancı işçi al. Dört yıl içerisinde o çırak zaten o diplomayı alacak. Bu Avustralya senin bu eleman sorunu ben kökten çözeceğim diyor. Çalıştırdığın eleman diyor iki yıl sonra diyor ister bu elemanı gönder ister başkasını al. Ya da diyor istersen diyor aynı elemanı sponsor olduğunuz iki yıl toplam diyor dört yıl çalıştır. Ondan sonra benim adamı çalıştır diyor. Kanunu devlet işte, işte bu şekilde işlemleri yapıyor. Yani oradaki efendime söyleyeyim vizeler falan diyorsunuz ya. Ya bunların hepsi aldın vize dört yüz elli yedi ta vizeden ya tarihten kaldırmış. Hadi abi bunu yapayım hadi ben seni göndereyim vize oturum alacaksın. Yok böyle bir şey. Yok abi hani ben seni teyfe gönderdim. Ya sana oturum vermiyor vermiyor. Bak oturum vermiyor. Sadece kendi işini görmesi için sana iki yıl ya da dört yıl geçici bir çalışma veriyor. Kendi işini de görüyor. Şirketin işini de görüyor. Hadi sana bay bay kardeşim. Hadi ülkene geri git diye. Olayların aslı budur diyor kardeşim.
Ve ayrıca şimdi ben bu gibi bilgileri, bakın benim kendi Telegram grubum var. Telegram grubunda bu gibi insanları afişe ettiğim zaman bu gibi insanları e, işte bu şekilde art niyetlerini ben yayınladığım zaman kendileri çıkıp Instagram'da sayfalarında benim hakkımda e, hiç aslı astarı olmayan e, böyle karalayıcı, hakaret edici, e, hiç benim söylemediğim, yapmadığım şeyleri tam tersi söyleyip kendileri işte böyle YouTube yayın yapıp bizi kirletmeye çalışıyorlar. Bir de utanmadan da işte beni tehdit edip işte mahkemeye vereceğim falan filan diyorlar. Ya geri zekalı, beni ne mahkemeye vereceksin? Neymiş efendim? Sosyal e, efendim medya medyada kendisinin şirketi aleyhine yayınlar yapıyormuşum. Ve geri zekalı, ben bunu yayın yapmıyorum. Bak ne güzel reklamını yapıyorum. Diyorum ki ne bak burada bu, bu resmi bu adamın şirketin sitesine girdiğinizde, hizmetler bölümüne girdiğinizde bak bu adamın yüzde dört yüz elli yedi e, böyle bir e, hakkı varmış. Bakın bu adam da diyor ki ne işte bizimle diyor sözleşme imzalamayı garantilerseniz biz size potansiyel olarak oturum izninin dahi yolunu açarız diyor. Ben bak senin ne güzel reklamını yapıyorum. Görüyor musun kardeşim? Bak böyle bir vize varmış, böyle bir çalışmam varmış. <laughs> Yani işin ironi tarafı. Neyse güzel kardeşim, akıllı olun. Aklınızı başınıza toplayın. Bakın ben size basit bir örnekte verdiğim gibi e, denklik nereden yapılır? Vize nasıl alınır? Size söyledikleri vize dört yüz seksen iki nedir? Vize yüz doksan nedir? Vize dört yüz doksan bir nedir? Gidin bunları araştırın. O vizenin şartları nedir? O vizenin uygunlukları nedir? O vizede işte efendime söyleyeyim I E L T S'ten kaç istiyor? Denklikte mi I E L T S istiyor? Vizede mi I E L T S istiyor? Ya bunu bilmen için avukat olmanıza gerek yok. Aklınızı peynir, aklınızı fikrinizi, tamam mı? Böyle adamlara kiraya vermeye, parayla parayla kiraya vermeye gerek yok. Tamam mı? Gidin araştırın ya. Gidin gidin. Lan ben Ben yani nasıl söyleyeyim, ben şurada oturup beş dakikada bulduğum bir efendime söyleyeyim bilgiyi siz yani koskoca üniversite mezunu adamlarsınız. Bunlara ulaşamıyorsunuz. Ya kusura bakmayın, o sizin yani kimse gidip ağlamasın ben danışmanlardan işte efendime söyleyeyim böyle böyle danışmanım diyen acentalardan dolayı mağdur oldum. Vizem reddedi, öte oldum, beri öldüm, para ödedim, vizem reddedildi, paramı alamadım falan diye ağlamayın, ağlamayın. Tamam mı güzel kardeşim? Allah işini gücünüzü rast, rast getirsin. Vize bekleyen arkadaşlarımız inşallah tez zamanda çok iyi haberler alırlar. Ayrıca bu işte bahsettiğim şahsın internet, Instagram'da aleyhimde yaptığı video ile ilgili de geniş, çok geniş bir e, cevap mahiyetinde bir video hazırlayacağım arkadaşlar e, birkaç gün sonra. Kendinize iyi bakın.